Şu anda Boyabat'ta bulunan Hazer Antik firmasına ait Sedef Atölyesi'ndeyiz. Atölyemiz 1,5 yıldır Boyabat'ta hizmet vermektedir. Şimdi odalara geçip neler yapıldığını hep beraber görelim. Sedef, Osmanlı'dan bize kalan kültürel bir mirastır. Bunun sonucunda saraylar, camiler, kervansaraylar yapılmıştır. Buyurun kıl testere bölümüne hep beraber geçelim. Evet, atölyemizdeki kıl testere bölümüne gelmiş durumdayız şu anda. Burada ustalarımız tarafından ellerine gelen motifler en büyüğü 5'e 5 olan sedef parçalarına yapıştırılarak ayrı ayrı tek tek kesimleri yapılmaktadır. Kesimler yapıldıktan sonra eğeler yardımıyla burada gördüğünüz motifler bunlarla alakalı. Yukarıdakiler bunlarla alakalı. Yapılan kesimler sonucunda bu motifler tekrar şuradaki bölümde göreceğiz. Şurada birleştirme yapılıyor. Tek tek kesilen 5'e 3, 5'e 5 sedeflerimiz burada motifin tümünü oluşturuyor. Tümünü oluşturduktan sonra abanoz ağacı dediğimiz kendinden siyah ağaçlarımız var. O ağaçlara motifler geçiriliyor. İşlemin devamında az önce odada gördüğümüz sedefler birbirine birleştirilmiş halde burada depolarımızı saklıyoruz. Daha sonra bize ana merkezden gelen abanoz ağaçlarına bunları üzerine yapıştırıp işlerine geçiriyoruz. Ve işlem bitmiş oluyor. Burada görüldüğü şekilde işlem tamamlanmış hali. Bundan sonra İstanbul'a gidecek bu eserler ve orada sonsuza kadar yaşayacağı ağaçlara montajı yapılacak. Burada gördüğünüz görsel platoların dizilme aşaması. Plato, masif ağaçların çeşitli ölçülerde, ölçü derken santim değil, çeşitli milimlerde inceltilerek bir araya sıkılmasından mütevellit meydana gelmiş olan bir süslemedir plato. Platolar burada değişik açılarla kesiliyor ve sonuçta platonun çeşitli örnekleri burada oluşuyor. Odada bir tablam var, orada da size göstereceğim onu. Her türlü çeşitli platoları Osmanlı zamanında bitirmişler. Biz ne kadar uğraşırsak uğraşalım üstüne bir tane ekstra plato yapamıyoruz. Bunu içtenlikle söylüyorum. Şurada defalarca denediğim halde gelmiyor. Bir türlü açılar tutmuyor. Onlar geometriyi yemiş bitirmişler söyleyeyim. Biraz değişik bir kelime oldu ama bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok bu konu hakkında. Genellikle burası daha çok platoların dizildiği, küçük kutuların yapıldığı, daha ince işlerin yapıldığı bölüm burası. Yani burada işlem bitmiş olarak kutu hazır hale geliyor. Şurada gördüğünüz parçalar tek tek birleştirilerek şurada şu hale geliyor. En son bu ve daha sonunda küçük kafa koparma makinesiyle beraber şu köşeler hepsi birbirinin aynı olacak şekilde, bakın her kutuda her köşe aynı olacak şekilde kesilmek zorunda.
<laughs>